Herkese merhaba. Sayılar teorisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kongruanslarda kaldık. Şimdi kongruanslar belki de sayılar teorisinin en çok anlam kazandığı bölümlerden biri olacak. Bu yüzden de bu bölümü dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Doğrusal denklikler ile başlayacağız. Doğrusal denklik dediğimizde aslında bilinmeyenlerin derecesi 1 olacak. Mesela burada ax denktir b mod m aldığımda x bilinmeyen olsun, bunlar ise katsayılar. Dolayısıyla bir bilinmeyenli bir doğrusal denklik. Ya da ben burada gelip ax artı by denktir c mod m dediğimde x ve y'yi bilinmeyen alıyorum. X ile y bilinmeyen olsun. Buradaki a ile b de katsayı olsun. Böyle olduğunda yine bu bir doğrusal denkliktir. İki bilinmeyenli doğrusal denkliktir. Burada doğrusal denklik dediğimizde de şunu da düşünmememiz gerekir. Herhangi iki bilinmeyenin çarpılmış hali. O da doğrusal denklik sayılmaz. Bundan bahsettim kısaca ve başlayalım çözümün varlığına. Çözüm arayalım. Mesela burada ax denktir b mod m için bir fikrimiz var. Nedir? Şimdi diyorum ki ax denktir b modulo m verilmiş bana. Bu denklik verilmiş. Eğer bu denkliğin bir çözümü varsa M ile A'nın EBOB'u gelecek, B'yi tam bölecek. Yani modulo ile bilinmeyenin katsayısının EBOB'unu alacağım ve bu denkliğin diğer tarafındaki sabiti tam bölmek zorunda. Eğer bölmezse bu sefer de çözüm varlığı yok. Yani çözüm yok direkt. Bunu kanıtlayalım. Şimdi burada AX denktir B dediğimde mod M'de ben bunu eşitlik haline şöyle direkt getirebiliyorum. AX eşittir B artı MK diye, değil mi arkadaşlar? Ben buradan B'yi yalnız bırakacağım. B burada AX eksi MK gelecek. Tamam, güzel. Burada M ile A'nın EBOB'una ben gelip D diyeceğim. Böyle dersem daha önce yaptığımız aynı şeyi yapacağım. M ile A'nın EBOB'una ben D diyorum. Buradan diyorum ki o zaman M eşittir D çarpı P, A eşittir D çarpı Q. Burada tabii ki de P ile Q'nun da aralarında asal olacağını defalarca söyledik. Yani P ile Q aralarında asal olacak biçimde M'yi DP, A'yı da DQ çarpımı halinde yazabildiğimizi zaten önceki videolarımızı takip ediyorsanız biliyorsunuz. Her şey güzel. O halde devam edelim. Denkliğin eşitlik formunu yazdım. Burada Şimdi burada böyle yazdığım zaman B yerine gelip ben bunları yazacağım. B eşittir AX eksi MK. A yerine DQ yazdım. DQX. M yerine B DP yazdım. DPK. D parantezine alınabiliyor. Ve bu arada buradaki P'dir, Q'dur, K'dır, bunların hepsi birer tam sayı. Tam sayılarda çalışıyoruz. Kesirli sayı falan yok yani. Tamam mı? Ya da irrasyonel. Tam sayılarda çalışıyoruz. Bunlar da tam sayılardır. Dolayısıyla D'nin B'nin bir çarpanı olduğunu görüyorum. O halde D tam böler B deyip ispatı direkt bitirebilirim. Bunların her biri birer tam sayı. D de bir tam sayı çarpanıdır B'nin. D B'yi tam böler. Kanıt bitti. Zor bir şey değil zaten. Biz bunu aslında şeyde de yaptık. Modül aritmetikte de aynı şekilde kanıtını yaptık. Devam ediyorum. Şimdi karşıma hemen bir tane soru geldi. 9x denktir 6 modülü 12. Bu denkliğin birbirine denk olmayan kaç çözümü vardır? Şimdi bir kere çözüm var mıdır? Çözümün varlığını hemen önceki ölçütten kontrol edebilirim değil mi? 9 ile 12. Bunun EBOB'u 3 ve 6'yı tam bölüyor. O halde çözüm var. Yani öncesinde belki de şey yapmak isteyebilirsiniz. İşte çözüm aramaya çalışmaktan önce çözümün varlığını yokluğunu direkt görmek adınıza bu ölçüt gayet basit bir ölçüt ve gayet de güzel. Bunu kullandım ve çözümün varlığını biliyoruz artık. Sadece geriye çözümleri bulmak kalmış. Hadi çözümleri de bulalım. Şimdi arkadaşlar burada 9x denktir 6 mod 12 verdiğinde ben bunu sadeleştirebiliyorum değil mi? Burada 9 ile 6'nın EBOB'u 3 olduğundan denkliği 3 ile sadeleştireceğim. 3x denktir 2 yapacağım. Ama mod 12 yazarsam eksik çözüm bulurum. Buna bu yüzden de dikkat etmem gerekiyor. Eğer sadeleşiyorsa 12'yi de sadeleştirmek lazımdır bu sayıyla. Ve sadeleştirdiğimde 12'yi de 3 ile sadeleştirdiğimde 4. Mod 4 yazmazsam ve mod 12 yazarsam ne olacağını söyledim. Çözüm eksik kalır ve bunu da göreceğiz zaten. Burada nasıl bir özellik vardı? Model aritmetikten bildiğimiz bir özellik. Ben hatırlatmasını yapacağım. A denktir B mod M olsun. Tamam mı arkadaşlar? Burada A ile B'nin EBOB'u D ise ben ne yapabiliyorum? A yerine dx, B yerine dy yazabiliyorum ve burada x ile y'nin aralarında asal olması gerektiğini zaten biliyorum. O halde bu ifade dx denktir dy mod m oldu.
Ve ben burada sadeleştirme yaptığım zaman x denktir y yazıyordum. Ama m'yi de m ile d'nin EBOB'una bölmek zorundaydım. Bu modüler aritmetikte öğrendiğimiz özellikti. Eğer moduloyu da sadeleştiği halde sadeleştirmezsek hatalı buluruz sonucu. Bu yüzden özelliği de hatırlatmak istedim. Bu özelliği kullandım. 12. Şimdi burada 9 ile 6'nın da EBOB'u 3 ya. Dolayısıyla eşitsiz denkliği 3 ile sadeleştirdim. Ama 12 ile 3'ün yani modulo ile 3'ün EBOB'u da 3. O yüzden sadeleşiyor. 12'yi de 3'e böldüm 4. Modulo yerine de 4 yazdım. Bunun üzerinde bu kadar durdum. Daha önce de durmuştum. Durmak zorundayım çünkü şu anda kongruanslarda buna artık daha fazla dikkat etmek zorundayız. Bu yüzden de tekrar tekrar değinmekte sakınca görmüyorum. Özelliğimiz buydu. Özellik şuydu. Her şey güzel. Neyse hadi biz devam edelim. 3x denktir 2 mod 4'ten. Bir tane çözüm var. Hemen buluruz onu da. 4 eklediğimizde 6'dır. Ve yine sadeleştirme yapabilirim. X denktir 2. Bu sefer 4 sadeleşmiyor işte. O yüzden de direkt modulo 4 yazdım. O halde ben şu anda mod 4'te bir çözüm buldum. Değil mi arkadaşlar? Şimdi mod 4'te bir çözüm buldum ama unutmayın. En başından beri biz mod 12 için çözüm arıyoruz. Burada biz x'in 2 artı 4k formunda yazılabildiğini kanıtladık. Ve diyoruz ki mod 12'de çözüm arıyoruz. O halde bir çözüm yok. Daha fazla çözüm var. Hadi k'ya değer vermeye başlayalım. 0 verdim 2. K da bu arada tam sayı tabii ki de. 1 verdim 6, 2 verdim 10. Daha sonra 14 yine 2'ye denk olacak. Bitti ve görmüş olduğunuz gibi 3 tane çözüm var. Eğer sadeleştirme yapmayıp bunu 12 biçimde bıraksaydınız tek çözüm buldunuz. Bulmanız gerekenden 3'te 1 kadar çözüm buldunuz ve eksik çözüm buldunuz. Çok kritik bir hatadır. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu yüzden sadeleştirmenin önemini burada fark etmiş olmanız gerekiyor. Bir çözüm değil, 3 çözüm bulduk. O halde şu anda toplam çözüm sayısı hakkında da bir fikir sahibi olduk. Toplam çözüm sayısı nedir? Toplam çözüm sayısı da burada denkliğimiz verildiğinde yine M ile A'nın EBOB'una D diyelim. Bu B'yi tam bölüyorsa çözüm var. Bölmüyorsa zaten çözüm yok. Çözüm varsa da tam olarak EBOB kadar çözüm var. Yani modulo ile bilinmeyenin katsayısının EBOB'u kadar çözüm var. Ya hiç çözüm olmayacak ya da çözüm varsa da tam da bu iki sayının EBOB'u kadar çözüm olacak. Bunu bir sonraki videoda kanıtlayalım.